Yaşanılan her anın kaderde olduğunu unutmayın. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Hiç şüphesiz biz her şeyi bir kadere göre yarattık. Kamer Suresi 49. Okuduğumuz ayette bildirildiği gibi var olan her şey sonsuz akıl ve ilim sahibi Allah'ın belirlediği kadere tabidir. Ol kelimesiyle her şeyi bir anda var eden Allah sadece insanların değil tüm varlıkların kaderini belirlemiştir. Bu mutlak gerçeğe iman etmiş olanlar Allah'ın sonsuz aklıyla takdir ettiği kadere gönülden teslim olarak yaşarlar. Unutmayın ki her şey onun kontrolündedir ve istese de istemese de her şey Allah'a boyun eğmiştir. Ancak halk arasında özellikle kader ile ilgili olarak pek çok yanlış kanaat vardır. Cahil bakış açılarından dolayı bu konuda birçok kişi düşünmeden konuşabilmektedir. Üstelik bunun Allah'ın hoşnut olmayacağı bir tavır olduğunu da göz ardı ederek. Şarkılarda, şiirlerde, günlük konuşmalarda farkında olarak ya da olmayarak kadere isyan manasına gelecek ifadeler kullanabilmektedirler. Bozuk mantık örgüsünden kaynaklanan kaderini yenmek, kaderini değiştirmek gibi bir takım yanlış ifadeler de toplumda oldukça yaygındır. Bu mantığa sahip olan kişiler bazı beklenti ve tahminlerine kader adını koyup bunların gerçekleşmediğini görünce de kaderin belirlendiği gibi gitmediğini, değiştiğini zannederler. Bu tür tutarsız mantıklar kaderin anlamının tam olarak kavranmamış olmasından kaynaklanır. Mübarek Peygamberimiz Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisinde kadere tevekkül etmenin mümin özelliği olduğunu şöyle bildirmiştir. Hz. Cabir radıyallahu an anlatıyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, kul hayrıyla şerriyle kadere inanmadıkça kendine hayır ve şerden isabet edecek şeyi atlatamayacağını, hayır ve şerden kaçacak olan şeyi de yakalayamayacağını bilmedikçe iman etmiş olmaz. Tirmizi Kader 10 2145. Kader, zaman ve mekan kavramlarını yoktan var eden ve bunları tamamen kontrolü ve hakimiyetinde bulunduran zaman ve mekana tabi olmayan Allah'ın geçmiş ve gelecekteki tüm olayları zamansızlık boyutunda bilmesi ve yaratmasıdır. Yaşanmış ve yaşanacak bütün olaylar zinciri an an, detay detay Allah katında planlanarak yaratılmıştır. Zamanı Allah'ın yarattığını, bu yüzden Rabbimizin zamana bağımlı olmadığını, dolayısıyla onun yarattığı olayları yarattıklarıyla beraber izlemesi ve bunların sonuçlarını beklemesi gibi bir şeyin söz konusu olamayacağını unutmayın. Allah'ın katında her şeyin başı da sonu da sonsuzluk şeridindeki yeri de bellidir. Her şey olup bitmiştir. Bu nedenle insanların kader üzerinde değişiklik yapmaya güç ve imkanları yoktur. Tam tersine kader insanlar üzerinde belirleyici ve etkili bir unsurdur.
Her şeyiyle kaderin bir parçası olan insan o kaderden bağımsız bir şekilde davranamaz. Kaderin dışına çıkamaz ki kaderini değiştirebilsin. Bu bir video kasetteki filmde yer alan oyuncunun kasetten dışarı sıyrılıp maddi bir boyut kazanarak videonun başına oturması ve kendi bulduğu kasette silmeler, eklemeler, değişiklikler yapmasına benzer ki elbette ki böyle bir şeyin gerçekleşmesi mümkün değildir. Dolayısıyla kaderi yenme, kaderin akışını değiştirme gibi bir şey söz konusu değildir. Bu gibi ifadeler tam anlamıyla bir safsatadır. Ben kaderimi değiştirdim diyen bir insanın da aslında kaderinde yazılı olan bir cümleyi söylediğini sakın unutmayın. Örneğin bir insan günlerce komada kalabilir. Yeniden yaşama dönmesi imkansız gibi görülebilir. Fakat aynı insanın beklenenin aksine tekrar eski sağlığına kavuşması, onun kaderi yendiği ya da doktorların onun kaderini değiştirdiği anlamına gelmez. Bu kurtuluş yalnızca o kişinin kaderinde kendisi için belirlenmiş süreyi henüz doldurmadığını gösterir. Bu da aynı kaderin bir parçasından başka bir şey değildir. Her şey gibi komadan çıkışta Allah katında yazılıp tespit edilmiştir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Ömür sürene ömür verilmesi ve onun ömründen kısaltılması da mutlaka bir kitapta yazılıdır. Gerçekten bu Allah'a göre kolaydır. Fatır Suresi 11. Allah'ın izni olmaksızın hiçbir nefis için ölmek yoktur. O süresi belirtilmiş bir yazıdır. Ali İmran Suresi 145. Elbette zaman ve mekana bağımlı olduğumuz için bizi yaratan ve her şeyden bağımsız olan Allah'ın yarattığı kaderi önceden bilmemiz de mümkün değildir. Bizim yapmamız gereken Allah'ın zamandan ve mekandan tamamen münezzeh olduğuna iman etmektir. Şunu da unutmayın ki Allah tüm olayları dinin menfaatine ve müminlerin ahiretine faydalı olacak şekilde planlamıştır. Bu durumda iman eden bir kişinin olaylar karşısında teslimiyetsizlik göstermesi mümkün değildir. Bu durumun bir kader üzerine ve Allah'ın emriyle yaratıldığının unutulması ya da göz ardı edilmesi insanın kendisine yapabileceği en büyük zulümlerden biridir. Çünkü insan bu unutmanın neticesinde amansız bir sıkıntı içine girer. Ayrıca kişinin bu gerçeği kabul etmemesi olacak olanı değiştirmez. İster iman edip teslim olsun, isterse teslim olmasın her iş Allah'ın herkes için tek tek belirlediği kader dahilinde işler. Allah bu gerçeği şu ayetiyle vurgulamıştır. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Yeryüzünde olan ve sizin nefislerinizde meydana gelen herhangi bir musibet yoktur ki biz onu yaratmadan önce bir kitapta yazılı olmasın. Şüphesiz bu Allah'a göre pek kolaydır. Hadid Suresi 22. Bu ayette de görüldüğü gibi insan ister inansın, ister inanmasın başına gelen her şeyi Allah önceden kesin olarak belirlemiştir. Dünya var olduğundan beri yaşayan tüm insanların doğumları da ölümleri de dahil her iş Rabbimizin izniyle ne bir an evvel ne de bir an sonra tam Allah'ın belirlediği zamanda gerçekleşmektedir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Sizi çamurdan yaratan, sonra bir ecel belirleyen O'dur. Adı konulmuş ecel O'nun katındadır. En'am Suresi 2.
Yeryüzünde olan ve insanların nefislerinde meydana gelen her durum Allah'ın dilemesi dışında gelişmeyeceğine göre her zaman ona tevekkül etmek Allah'ın kullarından istediği ve kişinin yaratılışına en uygun tavırdır. Nitekim ayette müminlerin şöyle söyledikleri haber verilmiştir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. De ki, Allah'ın bizim için yazdıkları dışında bize kesinlikle hiçbir şey isabet etmez. O bizim Mevlamızdır ve müminler yalnızca Allah'a tevekkül etmelidirler. Tevbe Suresi 51. Allah, kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Biz sizi şerle de hayırla da deneyerek imtihan ediyoruz ve siz bize döndürüleceksiniz. Ayetinde bildirildiği gibi müminleri çeşitli şekillerde dener. Bu sebeple müminler iyi olayların yanında bazen kötü gibi görünen olaylarla da karşılaşabilirler. Ancak unutmayın ki her şey Allah'ın dilemesiyle yaratılmış olduğundan müminler için en hayırlı şekilde sonuç verir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Olur ki hoşunuza gitmeyen bir şey sizin için hayırlıdır ve olur ki sevdiğiniz şey de sizin için bir şerdir. Allah bilir de siz bilmezsiniz. Bakara Suresi 216. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem de müminlere Allah'ın yarattığı her şeyden razı olmaları gerektiğini bir hadisinde şöyle öğütlemiştir. Sa'd İbni Ebu Vakkas radıyallahu an anlatıyor. Resulullah aleyhissalatu vesselam buyurdular ki, Ademoğlunun saadet sebeplerinden biri de Allah Teala'nın hükmettiğine rıza göstermesidir. Şekavet, sıkıntı içinde olmanın sebeplerinden biri de Allah Teala'ya istihareyi, Allah'a danışmayı terk etmesidir. Keza şekavetin bir diğer nedeni de Allah'ın hükmettiğine razı olmamasıdır. Tirmizi, Kader 15-2152. Allah'a inanıp onun doğru yolundan gidenler her zaman kadere tabi olmanın rahatlığını ve huzurunu yaşarlar. Çünkü kadere tam teslim olmuş kişi için onu korkutacak ya da hüzne sürükleyecek hiçbir şey yoktur. Allah inanan kullarına hem dünyada hem de ahirette en güzel hayatı yaşatacak ve rızasına uydukları sürece kendi koruması altında tutacaktır. Ayrıca Allah bir olaydaki hayrı mutlaka dünyada göstermeyebilir. Ama dünyada mümin için şer gibi görülen bir olay onun ahirette daha üst mevkilere ulaşmasına da vesile olabilir. Örneğin tedavisi güç bir hastalığa yakalanan mümin isyan etmez. Tam tersine hastalığını kendisini Allah'a yakınlaştıracak bir fırsat olarak görür. Sonuçta unutulmaması gereken en önemli şey Allah'ın tüm olayları salih kullarını koruyacak ve onlara ahiretlerini kazandıracak şekilde planladığıdır. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Hiç şüphesiz benim velim kitabı indiren Allah'tır ve O salihlerin koruyuculuğunu, veliliğini yapıyor. Araf Suresi 196. Başlarına gelebilecek her olayda hikmet olduğunu unutmadan hareket edenler, attıkları her adımda Allah'ın kendi üzerlerindeki yakın korumasını hissederler.
Bu yüzden de nasıl ve nerede, hangi iş üzerinde olurlarsa olsunlar Allah'ın tüm yaptıklarını çok iyi bildiğini asla akıllarından çıkarmazlar. Sonuçta her şeyin öncesi ve sonrasıyla Allah katında yazılı olduğunu, Allah'ın yazdıkları dışında kimseye hiçbir şeyin isabet etmeyeceğini, nasıl, nerede ve hangi iş üzerinde olursak olalım Allah'ın tüm yaptıklarımızı çok iyi bildiğini, sonsuz akılla planlanan bir kadere tabi olduğumuzu asla unutmayın.